Normalde ne iş yapıyorum? Normalde oyuncuyum. Ne? Ne? Öğrenciyim. Ben niye normalde oyuncuyum dedim? Oha! Hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Ayrıca ben profesyonel... E... <laughs> Neyse LoL oyuncusu falan olayım bari. Dizi oyuncusu değilim çünkü. Normalde oyuncuyum mu? Ne? Ben oyuncu olmaya gidiyorum. <clears throat> Artık dizilerde beni izlersiniz. <laughs> Görüşürüz. Ben oyuncuymuşum. <laughs> Ben oyuncuymuşum. <laughs> Abi ben, ben oyuncuymuşum. Ben bırakıyorum müzik işlerini. Görüşürüz gerçekten Allah. Özge Özpirinççi. Ya o yüzden. Özge Özpirinççi'ye çok benziyoruz ya. Ne? Ne? Gerçekten açlık vurdu. Gerçek... Aa, Priscilla.
The scars long have yearned for your tender caress to bind our fortunes downward, downward the stars on, and my heart open, then your love profess. A winding, weaving fate to which we both have done. You flee, my dream come to morning. You send big starlight like sweet to dream our raven locks and twisted stormy our violet eyes glistening as you weep.
Ya olmuyor. <laughs> Utanıyorum. Boş ver, boş ver, alma, boş ver.
Them. I must be missing something. They just keep doing nothing. Too intoxicated.
Fatih o ne? Fatih Barbie'nin yanına iki tane kaslı kol gönderdi. Tüm şeyim gitti.
Bum chicka bum bum. That's what my mom said. Bum bum bum. And I want to ban you. Get you, get you, go bow. Never gonna stop. Get you, get you, go. I say I ban you.
Bakalım.
Seneler sürer her günüm.
Hoş geldiniz.
Yalnız gitmekten yorgunum.
Tabii ki McPhee.
Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum.
Burayı bu yüz kırk dört ters mi yazıyor orada? Yanlış mı okuyorum? <laughs> Selçuk. Çalacağım. Gibi oldum. Kappa yasak. Ya şey oluyor çünkü. Bence çok kötü çalıyorsun. Kappa. Şaka yapmıştım ya. <laughs> O yüzden. <laughs> Lul var mesela.
Rook da B site'deki şeyin arkasında duruyor. Aslan.
O skill. Abi şu masa mı? <laughs>
Evet, o masa.
Diyorum. O bir şey diyeceğim. Sesi oyunlardaki kılıç sesi gibi gelmedi.
Gemilerin nire ah çatal olur efelerin yürü.
Tonunu bulamadım, özür dilerim. <laughs> Tonunu bulamadım. Ya fırtan çalacağım o yüzden.
The wolf, the wolf, I will follow into the storm to find your heart, its passion displays. By ever glowing, hiding into snow, and miss to call you, and miss to call to hold you in a heated embrace. You flee, my dream come to morning. Your scent very starlight looks sweet. To dream or Locks and twisted stormy of valley eyes, listening as you feel.
Ya ben piyanosunu...
I will be there.
I'm having so much fun. Well Barbie, we're just getting started. Oh, I love you cat. Size sözümü tuttum. Klip alamıyorsunuz. <laughs> Sözüm bitti.
Görünür her şeyde hazir, ayhan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir, şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir, şimdi bildim. Muhirine der hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Çok patlamaz umarım. Bir dakika ya, ben bir babamı arayıp şey yapayım. Galiba interneti aynı anda bir sürü kişi kullanıyor. Ben de çok mutlu oluyorum siz geldiğinizde. Selamlar. Bak nasıl sesim gitti. İyileşmedim hala da yine de bir şeyler yapmak istedim. <laughs> Selamlar. Teşekkür ederim Batu. Hoş geldin. Birazcık daha iyiyim.
Ama e, yine de birazcık Chandelier'la zorladım gibi. Ajan gibi, ajan gibi. Bak bunların sevdikleri başka insanlar oluyor böyle. <laughs> Yok ya, ne bileyim. İlginç insanlar işte.
Let sky fall. Where you go, I go. What you see, I see. I know I never me without a security of your loving arms, keeping me from harm. Put your hand in my hand and we stand. Let the sky fall, let the sky fall. When it crumbles, when it crumbles, we will stand tall and face it all together. Let the sky fall, let the sky fall. When it crumbles, when it crumbles, we will stand tall and face it all together. Let sky fall, let the sky fall.
Ki ama bakacağım. Aynen dominantık. <laughs> Street Media üç lira göndermiş. Test bağışı Yıldıray'a buradan selam şapşik. Şapşik. Ya teşekkürler Street. Düzeldi mi drop'umuz, dropcuğumuz? Ona göre ben e, bilgisayarda ne açık şöyle bir kontrol edip kapatabilirim iki dakika.